Fate Stay Zero ile ilgili en güzel yorumu Senru yaptı. Adam dedi ki kasenin performansını <laughs> beğenmedim. 10'da 10 yorum ya. Adam hep efsane tespit yapıyor. Yani Irish Willy kasenin kabıymış. Abi Fate Stay Zero, Fate Zero bitti. Fate'in kronolojik sıralamasının ilk hikayesini bitirdik. De ki kaptan seriyi beğendim mi? Çizimler 10'da 10. Hayatımda izlediğim en iyi çizimlerden biriydi. İlk 5'e kesin girer. Bu bir. İkincisi müzikler 10'da 10. Gerek soundtrack, gerek opening, gerek kapanış müzikleri 10'da 10. Yani gerçekten çok iyiydi abi. Yani güzel yansıtmışlardı her şeyi. Bu. Ayşe kasenin kabıydı. Kahraman ruhları ölünce kasenin kabına gidiyor. Ruhları ve kaseyi doldurmaya başlıyor. Anladım. Ya şimdi evet, seride 8 tane efendi. 8 miydi 7 mi? 7 idi değil mi lan? 7 tane efendi, 7 tane hizmetkar var. Bu hizmetkarlar tarihten seçiliyor. Bu hizmetkarların gücü bir yandan da efendilerine bağlı. Efendilerin büyük gücüne bağlı. Açıkçası fightlar görsel efekt olarak çok iyiydi. Genel olarak çok iyi fightlar yoktu. İdeoloji ve düşünce çatışması güzeldi. Kotomine Kira ile Emiya Kiritsugu arasındaki o ideoloji çarpışması güzeldi. Güzel yansıtılmıştı. Hikayeyi karıştırarak anlatmışlar bize. Bazı yerlerden tekledik, bazı yerlerde çok kafamız karıştı. Anlamakta zorluk çektik. Ve bu da açıkçası seriyi daha odaklanmamızı sağladı. Daha çok ilgi çekti seri için. Seriye daha çok ilgimi çekti. Genel olarak Fate Zero 10 üzerinden 9 nokta verebileceğim bir seri. Tam 9 nokta alır benden. Serinin çok eksikleri vardı. Zaten bir ana parçanın bir parçası olduğu için normal bir başlangıç oldu. Düşünceler güzeldi. Seri çok realistti. Bazı kısımlarda çok absürttü abi. Absürt olan kısımlarda da değineceğim. Realist olan kısımda Kariya'nın serinin sonuna kadar Sakura'yı kurtarma isteği, fakat seri sonunda bile bunu başaramaması ve çok realist bir şekilde ölmesi abi. Bariz öldü ve bunu yapan Sakura'nın kendisi oldu. Yani inanılmaz bir şeydi abi. Yani ona yıkıldım. Ya benim en çok dikkatimi çeken hikaye Saber'ın hikayesi, evet fena değildi. Ortalamaydı. Onurluydu. Saber'a üzüldüm. Güzeldi. Onurlu bir hikayesi vardı. Fena değildi. Rider'ın hikayesi gayet güzeldi. Onurluydu. Saber'ınkiyle ben benzeştirdim ve fena değildi bence. Rider en sevdiğim efendi bu arada neredeyse. En sevdiğim diyebilirim. Aynen. Bence de en sevdiğim. Hak ediyor. Rider en sevdiğim efendi. Ne efendisi lan, hizmetkar. Ama adam sonunda efendi oldu. Yani efendi olmadı aslında. Efendisine diz çöktürüp onu kendi asker yaptı. Neyse.
Lancer'ın bedduası tepti. Evet, Lancer'ın bedduası tepti ama bence Emiya da realizme karşı gelemedi. 6 milyar insanı kurtarmaya çalıştı fakat baktı ki bunu başaramayacak. Yine de çocukken kahraman olmak istiyordu. Bence Emiya çok iyi bir kahraman oldu. Elinden geleni şu ana kadar yaptı. Ben böyle düşünüyorum. Emiya efsanevi bir karakter. Her zaman kendi sevdiği insanları bile diğer insanlardan ayırt etmedi ve insanları kurtarmak için onları zamanında feda etti. Bu yüzden Emiya iyi bir karakter, profesyonel bir tetikçi ve profesyonel olarak işini yaptı ve Kase Savaşı'nda en iyi performansı Emiya verdi. Açıkçası Kotomine Kire kendini tanımaya çalışan, karakter oturmaya çalışan bir karakter oldu gözümüzde. Adam kendini tanımaya çalıştı. Gılgamış'a yaklaştı. Onunla arkadaşlık kurdular. Onunla ilerlediler ve seri sonuna kadar onunla planlar yapıp bu planlar çerçevesinde gittiler ve değişik bir sonuç bekledi. Seri full ters köşe yaptı. Açıkçası bize ana hikayeden çok karakterlerin detaylarını bize işlediler. Dediler ki bak Emiya böyle bir karakter. Bak Emiya bunu yaşamış. Emiya'nın böyle bir ideolojisi var. Emiya'nın böyle bir düşüncesi var. Emiya şöyle hareket ediyor, böyle hareket ediyor falan filan diye bize gösterdiler. Sonra Kotomine Kire'ye geldi. Kire şöyle bir insan, böyle bir insan falan filan derken bazı karakterleri Tokiomi'yi, Kariya'yı vesaire vesaire bazı karakterler için harcadılar. Mesela Tokiomi'yi Jisama tayfanın tümen komutanı olmuş. Hoş geldin abi aramıza. Teşekkürler desteğin için. Tokiomi'yi Kotomine Kire için harcadılar ve adam çok basit harcandı ve adamın çok bir seride rolü yoktu. Ama adamın rolünden çok adamın kızının rolü önemli olacak dediler bize. Bir sonraki serilerde Rin'in, Tokiomi'nin kızının ne kadar önemli bir karakter olacağını göreceğimize eminim, bu bir. İkincisi, Kariya önemli bir karakter olmadı. Sakura'yı kurtaramadı. Kendi babası Zouken tarafından öldürüldü. Ama bana kalsa Sakura'yı kurtaramamış olsa bile bence Sakura ileride Kariya'yı anıp bir şekilde iyi tarafa geçeceğine inanıyorum. Bir şekilde bu kız bir şeyler toparlayacaktır ve bence Kariya'nın hikayesi oradan bir yere bağlanabilir. Eğer seri benim tahmin ettiğim gibi gidiyorsa ise, bilmiyorum, ben böyle tahmin ettim sadece. Eğer gerçekten bu karakterler böyle bağlandıysa ve diğer seriye bir şeyler akmazsa benim gözümde daha farklı bir seri olacak ve inceleme bir inceleme 2 diye bir part daha Zero'ya dönüp Zero'yu incelemek lazım gerçekten. Çünkü ben hep böyle bir parça olarak düşünüyorum kafamda şimdiden. Çünkü eğer böyle bir ana hikaye serisi varsa böyle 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 gidecek diye düşündüm ama nereye gidecek tam olarak emin değilim. Kase hiçbir zaman beklendiğim gibi olmadı. Kase neydi, ne oluyordu, büyü komutu neydi falan derken açıkçası Kase'yi ben daha üstün bir güç, daha farklı bir şey falan zannediyordum ama Emiya serinin başında bir homunculus evleniyor. Homunculus'u kendi yaratıyor. Homunculus'tan bir çocuğu oluyor.
Sonra birine evlatlık alıyor. Sonra o çocuğu İlya ne yapıyor bilmiyoruz. Sonra bir yandan da abi kasenin kabuğunu yapmış kendi homunculusuyla, kendi karısıyla. Sonra Kotomine Kira geliyor, onu kaçırıyor, onunla kaseyi yaratıyor falan, böyle garip bir şeyler oluyor. Ve kaseyi açıkçası daha detaylı şekilde, daha ayrıntılı şekilde, daha farklı bir şekilde analiz edip bizim önümüze diğer serilerde sunmaları lazım. Aksi takdirde kase hakkında saçma sapan fikirlere sahibim ve henüz ne olduğu benim için anlaşılmadı ve belirsiz olarak kaldı. Kase konusu bir belirsizlik, halen ortaya çıkmadı bir şeyler. Bu yüzden diğer savaşlar bizim için yine önemli olacak. Zaten böyle yapmasalardı daha farklı bir sonuç olurdu. İkincisi, kase nasıl Gılgamış'ı yarattı ve kase bu gücü, bu dileği nereden alıyor? Kase bu gücü nereden alıyor? Kase nasıl kararlar verebiliyor ve kase nasıl Emiya Kiritsugu'yu bu kadar yargılayabildi ve neden yargıladı ve neler oldu ve neler olacak? Bu gibi soru çerçeveleri serinin diğer kısımlarına bizi daha fazla itmeye başladı şimdiden. Onun dışında genel olarak realist bir finaldi, değişik bir finaldi. Çok benim beklentilerimi karşılamadı dediğim gibi, daha farklı şeyler bekliyordum ama belli ki serinin diğer parçalarına bir şeyler ayırmışlar. Emiya'nın sonunda kurtardığı ufak çocuk büyük ihtimalle diğer seride rol alacaktır ve hep diğer seriye, diğer seriye, diğer seriye kaldı. Bakalım ilerleyen zamanlarda diğer serilerle seri birleşince ne tür bir çerçeve ortaya çıkacak merak ediyorum tayfa. Gerçekten merak ediyorum. Genel olarak Fate Zero güzel bir seriydi. Diğer parçalara da bakacağız. Ondan sonra Fate Zero'yu daha çok yargılayacağız. Sonda Berserk'ın Lancelot çıkması biraz ilginçti. Biraz garipti. Saber'ın hikayesine de bayağı yer vermişler. Efendileri önemsedikleri kadar hizmetkarları da çok önemsediler ve bence bu da güzeldi. Yine de ilginç bir seriydi. Güzeldi. Bakalım diğer Fate serilerinden ne olacak? Fate fanları ne düşünüyor acaba bu seri hakkında? Bakalım.